Numbers. Let's make new spin.
Herkese selamünaleyküm. Ben Casino Lacasa, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kasam şu anda 20.000 TL.
Thank you. Bets are closed, everyone.
Belirli bir hedef koymuyorum. Oyunun durumu ve kasamızın durumuna göre kendi yolumuzu belirleyeceğiz.
22 black, high number.
Şöyle bir ufaktan bahis. Yavaş yavaş oynayacağız arkadaşlar. Hırs yapmadan.
Bets are closed, thank you. 4 black, ladies and gentlemen, low on the even number for you.
4 dedi. 4'te yokuz arkadaşlar.
It's one of the hot numbers. Thank you.
Ne ufak bir bahis aldık.
Bets are closed, thank you.
Ne dedi? Kaç göre?
25 red. It's high and odd number.
25 380 TL. Yine aynı bahis. 2 atar mı? 2 atar mı 2? Şöyle kasaya 20.000 TL'ye çektim.
Last seconds, everyone. The bets are closed.
Bekliyorum. Bahsin tam üzerine otur. Kaç o? 2.
8 black, low on the even here.
Evet 2. Tek yakaladık işte bu.
One of the hot numbers, as you can see.
Arkadaşlar oynuyoruz biz oyunu. Aynı bahsi tekrarlıyorum. Bu sefer de aynı bahsi tekrarlıyorum.
Thank you. Last seconds.
2'nin üzerine bir 2 daha atarsın.
The bets are closed.
Bir 2 daha atarsın, bekliyorum ben seni. Bugün çok güzel başladık arkadaşlar. Kasamız şimdiden 30.000 oldu. Ne dedi?
22 red.
22 22'de yokuz.
High even number.
Bu
Thank you, everyone. New spin will be coming.
sefer yukarıdan alacağım bahsi. Ama 2'den kopmayacağım. 2 bekliyorum. Yine 2 bekliyorum. 30.000 TL'ye çektim kasayı. Yavaş yavaş.
2 black, the bets are closed.
Arkadaşlar benden size bir tavsiye. Ben bu oyunu hevesim ile oynamıyorum. Ne dedi?
32 red.
32 dedi. 32'de de yokuz.
0 space action for you. Thank you, Lee.
Good luck, everyone. Bets are closed.
500 liralık bir bahsimiz var şu an.
19 red was on section.
19. 19'da da varız.
Thank you.
Bahsini. Ben bahsimi tekrarlayacağım. 2 bekliyorum. 2.
Bets are closed, thank you. 7 red, 1 number here.
Dedi 7 dedi. 7'de de yokuz. Yine bahsi tekrarlayacağım. Siyah pullardan yakalamamız lazım.
Bets are closed, everyone. Thank you.
Ne dedi? 2 dedi.
45.
2 dedi.
Second round, first dozen.
Biz bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Biz bu oyunu oynuyoruz. Kaç oldu? Kasamız 43.000 oldu. 20.000'le başladık. 20.000 TL kârdayız. Şöyle ben yine bir bahsi tekrarlayacağım. Bekliyorum. 32 bekliyorum. 32.
Thank you, everyone. Bets are closed.
Arkadaşlar ben masayı yaklaşık 40 dakikadır takip ediyorum. Ne dedi?
19 red was on section, ladies and gentlemen.
19. 19'da da varız. 19'da da varız. Çok güzel gidiyoruz. Kaç? 46.000 TL oldu kasamız. Bahsi tekrarlayalım. Ben 32 bekliyorum. Şöyle bir kasayı 42, 44.5'a indirdik. 32 bekliyorum.
Bets are closed, thank you.
32. Ne dedi? 9 dedi.
9 red, ladies and gentlemen, to open section for you.
9'da yokuz.
Thank you.
Şöyle bir bahsi tekrarlayacağım. 2240 TL'lik bir bahis aldım. Çok yüksek oynamadan yavaş yavaş çıkıyorum.
Bets are closed, everyone. 35, 1.
35. 35'te de yokuz arkadaşlar. Sorun değil, sorun değil.
Zero show section, ladies and gentlemen, here. Good luck, everyone. Place your best bets.
Şöyle bir bahsi tekrarlayalım. 40.000'e çekelim kasayı.
Thank you, ladies and gentlemen. The bets are closed.
Arkadaşlar rulette basitçe kaybetmektense riske girip kazanmak en mantıklısı. Ne dedi?
The winning number is 13 red from the first row.
13 dedi. 13'ün üzerinde de varız. Ufak bir bahsimiz var.
One of the cold numbers.
42. Bahsi tekrarlıyorum. 40.000 TL'ye çekiyorum. 32 bekliyorum arkadaşlar.
Good luck, bets are closed.
Ne dedi?
3 reds, 0 per section for you.
Yokuz. Şöyle bir 700 liralık bir bahis aldık.
Thank you, everyone. No more bets.
Çok güzel tekler yakaladık ama. Bir kere üst üste tek yakaladık. Ne dedi? 24 dedi. Tabi güzel güzel. 70 lira bahsimiz var 24.
24 black. Even number from the second dozen.
Bahsi tekrarlıyorum. Bahsi iki katına çıkartıyorum. Bu sefer 3 geçiyor. Bakalım 3. 2. Taktım bu 32.
Bets are closed, ladies and gentlemen. 3 reds, it's a low number.
Vay be 3 3 gene tek ya. Bugün tekleri buluyoruz arkadaşlar.
Can you have the one more?
Kasamız oldu 50.000.
Thank you.
Oynuyoruz bu oyunu. Bugün ne desem oluyor ya. Bir 32 bulamadım. 32'yi de bulacağım. Bahsi daha da yükselttim 32 bahsi. 50.000 TL oldu kasamız. 30.000 TL kardayız şu anda.
Bets are closed.
İzleyin, öğrenin. Ne dedi? 31 dedi. Yapma be.
21 black in the blind section.
Güzel. 31'in de üzerinde varız. 2000 TL şu an kasamız. Şöyle bir 35'e de ben bahis alsam acaba? Bir 100 lirada 35'e bahis aldım. 2000 TL.
Thank you, bets are closed.
Arkadaşlar görüyorsunuz yüksek basmıyorum. Ufak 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 gidiyorum. Tek yakalamaya çalışıyorum. Ne dedi?
6 black, in the blind section for you, ladies and gentlemen.
6 dedi. 6'da yokuz.
1 the heart numbers.
Ben gene bahsimi tekrarlayacağım ufak ufak. Der mi bir 15?
Last seconds, ladies and gentlemen. The bets are closed for you.
32 bekle beni. 32. Daha demin içinden çıktı 32'nin. 10.
18 red, low number.
Onun da üzerinde varız.
Thank you.
Yok yokmuşuz. Neyse kız. Sağlık olsun. Şöyle bir bahis yerlerimi
Thank you, ladies and gentlemen. The bets are closed for you. Good luck.
15 black is zeros plus action.
Ne dedi? 15. 15'te de yokuz. Aa, geçen el 15. Şöyle bir kasayı 45.000'e çekiyorum. Arkadaşlar hislerinize güvenin.
Good luck, bets are closed.
Hislerinize güvenin. Eğer o sizin kalbinizden geçiyorsa.
12 red is third column, ladies and gentlemen.
12, 12'nin de üzerinde varız ufak bir meblağ. Sorun değil, boş geçmesin. Ayarlıyorum. Şöyle şuraya atalım mı ya?
Bets are closed. Thank you.
20. 20. 19.
19 red last hand, ladies and gentlemen.
Gene mi bahsim ya? Çok fazla zorlamanın bir anlamı yok.
Results section.
32 yedi beni zaten. Şöyle bir 42.5 alıyorum.
Bets are closed. Good luck. 21 red is third column, ladies and gentlemen.
Ne dedi? 21 dedi. 21'in de üzerinde.
Thank you.
32.
Thank you, bets are closed, everyone.
Senin gavurun kızı atar mısın 32?
21 red, third column here.
21. 21'in de üzerinde.
Second time in a row, the same winning number, ladies and gentlemen.
Aynı rakam. 2500 TL. Bahsi gene tekrarlıyorum.
Wish you all the best.
19 böyle bir göz kırptı bana.
And last seconds to go. Bets are closed.
19 bir göz kırptı bana bakalım. Yalandan mı? 27.
27 red is the winning number.
27'nin de üzerinde varız.
High and even.
Boş geçmiyoruz arkadaşlar.
Thank you.
Ufak bir bahis alıyorum. Kasamı da çok eritmiyorum. 12 lan. 12, 19, 32.
Bets are closed. 22 black is the winning number, high and even.
Yapma be, yapma be.
The bets are closed, everyone. Good luck.
Bu el bahis alamadım arkadaşlar. Ufak bir bahis aldım. Bir kasayı kurpiyeri dinlendirmek lazım.
14 red, it's our flying section here.
Dedi de 14 dedi. Şöyle bir 2. 19. 12'ye basamadım.
Good luck, bets are closed. 35 black, it's high and open, ladies and gentlemen.
35.
Thank you.
30. Şöyle bir bahsimi tekrarlayacağım. Geçen el içinde kalmıştı. Kasayı 40.000'e düşürüyorum. 700 lira bir bahsimiz var.
Thank you, no more bets. And the last spin's going to be with me.
12'de. Arkadaşlar 20.000 TL kasayla başlamıştık. 20.000 TL kazancımız var. Kasamız 40.000 TL. Ne dedi?
Last winning number is 26 black, it's high and even.
Ne dedi? 26. 26 da boş. Arkadaşlar ben bahsimi burada sonlandırmak istiyorum.
And the last one.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Thank you, good luck.
Kanalı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İleriki günlerde çekilişlerim olacak.
I'll spend the next 30.
Ve size rulet taktiklerini öğreteceğim. Rulet taktiklerini ederim.